Bugün Minecraft'ta seviye atladıkça T N T'ler güçleniyor. Hey bekle, sana bir şey göstereceğim. Videolarımı izleyenlerin çoğu kanalıma abone olmamış. Eğer kanalıma abone olmazsınız, tost eamr sizi yer. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elimde bir tane T N T var. Ve bu T N T'ye tıkladığımızda seviye karşılığında birbirinden güçlü T N T'leri alabileceğimiz bir dükkana giriyoruz. Yine bu T N T'leri alabilmek için biraz seviye kasmamız gerekiyor. Ama sakın korkmayın. Çünkü seviye kasmak sandığınızdan daha kolay olacak. Şöyle çimenleri kırdığımızda bize seviye veriyor gördüğünüz gibi. Hop, çoktan bir seviye oldum bile. Harika. Çok akıllıyım lan. Ama bu güçlü T N T'leri kazanmak için bir seviyeden daha fazla olmam gerekiyor. Yani bu çimenlere dehşet salmam lazım. Aa! Tamam, üç seviye oldum. dört seviye oldum. on seviye yaptığımda T N T'leri almaya gideceğim. Birkaç T N T alabilecek seviyeye ulaşmış olacağım büyük ihtimalle. Böyle biraz daha kıralım. Bir saniye, acaba bu köylüler bize seviye veriyor mu? Al bakalım. Bunu da al. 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 Hey hey, golemin yanına kaçma sakın. Hayır, özür dilerim. Tamam, köylüleri boş verelim. Çimenlerden devam edelim o zaman. So, arkamda gördüğünüz demir golem beni şamarlayacak. Hey dostum, peşimi bırak lütfen. Tamam, şöyle seviye kasmaya devam edelim. Uuu, bir sürü seviyem oldu. Neredeyse on seviye olacağım. on seviye olmayı başardım ve demir golem hala peşimde. Tamam, sinirini anlayabiliyorum. Bana çok sinirlisin ama denemem gereken bir şeyler vardı. Özür dilerim yani. Allah Allah, biraz papatya çayı içmelisin dostum. Tamam, o zaman T N T marketine gidelim. Tamam, geldik. Bakalım ne alabiliyoruz. Burada üç seviyeye bir tane dinamitimsi bir şey var. iki seviyeye bu var. bir seviyede bu var. Tamam, ben bunların hepsini alıyorum o zaman. Şöyle aldım. Tamam, dört seviyem kaldı. Bakalım dört seviyeye ne alabiliriz? Şu roketi alabilirim. Oo, bu çok büyük. Baksanıza kolumda. Tehditkar tost eamr. Neyse, köye gidip bunları test edelim hadi. Hop, geldik. İlk olarak şunu şuradaki demir golemin üzerinde test edeceğim. Ne haber? Bana hala sinirli misin? Bence çok sinirli olma. Al bakalım. Oha! Kocaman bir mağara açtım. Evet, gördün mü ne kadar güçlüyüm? Ama hala korkmadın gibi. Şu elimdeki beş x T N T'yi test edeceğim. Şöyle koydum. Çakmağım yok. Kendime bir çakmak yapmam lazım. Ah, T N T de orada kaldı. Neyse, hadi görüşürüz. Hmm, şimdi hızlı bir şekilde bir çakmak yapmam gerekiyor. Acaba ne yapabilirim? Tamam, bu konuda bize şu demir golem yardımcı olabilir. Şuradan kendime birazcık ağaç kırarsam o gelmeden hem de. Uh, bu çok tehlikeliydi. Tamam, o hala arkada beni kovalıyor. Şuradan bir tane daha kıracağım. Tamamdır, kırdık. Şöyle şunu da kırayım. Tamam, bunu da kırdım. Ben bir tane crafting table yaptık. Golem etrafta mı? Değil, tamam. Böyle bir kılıcımızı yaptık. Şimdi demir golemi şamarlama zamanı. Dostum, bana hala sinirli misin? Tamam, şöyle yukarı doğru tırmandık. Tamam. Sinirini anlıyorum bak. Köylüler çok sevdiğin varlıklar ama şamarlamam gerekiyordu yani. Şimdi iyi mi oldu? Yani seni şamarlıyorum şu an. Karnım acıkmaya başladı. Tamamdır. Huu, yavaş düşüş. Tamam, demirleri topladık. Şimdi çakıl taşı lazım bize. Oo, çok çabuk buldum. Bu kadar çabuk bulacağımı bilmiyordum. Şöyle kazalım. Tamam, senden çıkmış olabilir. Evet, çıktı, tamamdır. De çakmağımızı yaptık, tamam. Oğlum çok hızlıyım be, harika. beş x T N T'miz burada. Şöyle patlatalım. Bu biraz güçlü bir T N T'ye benziyor. Hadi. Ne? Aa, evet, bu kadar güçlü bir T N T olmasını beklemiyordum. Şimdi elimdeki diğer T N T'lere bakalım. Ama en beğendiğim şu roketti ya. Baksanıza, kocaman bir delik açtı arkamda. Şöyle fırlatıyorum o zaman seni. Şöyle attım. Oha, bu çok güzelmiş. Buna bayıldım. Bunu daha çok sevdim bu arada.
Çok güzel bir görsel şölen oluştu.
Sıra geldi Ice Meteor Dinamite. Şöyle eve doğru fırlatıyorum o zaman, bunu fırlattım.
Aa! Oh, bir anda olunca çok korktum bu arada. Tamam, şimdi elimdeki bütün T N T'leri kullandım ve biraz daha seviyeye ihtiyacım var. Hemen şöyle hızlıca seviyemizi kasalım. Hehe, hayatımda gördüğüm en hızlı seviye kasma yöntemi. Sanırım bu seviyeler blok kırınca da geliyor. Evet, geldi. Senin üzerinde deneyeceğim bunu bu arada, kaçamazsın. Bakalım bu köylü bize seviye verecek mi? Hayır, vermedi. Özür dilerim köylü, seni boş yere kullanmış oldum. O zaman çimen kırmaya devam. Tamam, beş seviye olmayı başardım bile. Dünyadaki bütün çimenleri kıracağım. Tamamdır, on sekiz seviye olmayı başardım. Bu gayet hızlı oldu. Şimdi gidip diğer T N T'lerimize bakalım. Hop geldik. Şuraya kadar aldık, seviye dörde kadar. Şimdi seviye beşten devam edeceğiz. Burada üzerinde A S yazan bir T N T var. Selamünaleyküm demedim ama neyse. Şöyle aldık o zaman. Burada bir tane de üzerinde T N T yazan bir T N T var. Bence komikti. Şöyle bunu da aldık. altı seviyeymiş bu. Tamamdır. Şimdi burada da son olarak yedi seviye kaldı. Tüm seviyemi bu T N T'yi harcayacağım. Aldım bunu da. Çok güzel. üç tane T N T'miz oldu. Şimdi onları deneyelim. Hop göğe geri geldik. Tamamdır. Şöyle koydum o zaman. Bu bu arada Air Strike, yani hava saldırısı T N T'si. Tamam, bunu böyle ateşledik. Biraz uzaklaşayım. Demin küçük beni şamarladı. Ne oluyor? Oo! Gökten roket yağıyor. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çok tehlikeli. Allah'ım, bundan nasıl kurtulacağım? Oha, çok iyi. Bir saniye, çukura düştüm. Hayır. Kafama roket düşmesin ne olur. Hayır. Sanırım bütün köyü mahvettim şu an. Demir golem bunu görseydi gerçekten bana çok sinirlenirdi. Elimizde iki tane daha T N T var. Bir yerden çimen geldi. Şu çimeni şöyle koy. Tamamdır. Oha, köyün haline bak. Tamam, şimdi bu Firework T N T'sini deneyeceğim. Bakalım bu T N T nasılmış. Şöyle bastım. Oha, ne oluyor? Bir sen nereye gidiyorsun? Oha! Kaçmam lazım. Kaç. Kaç tost var. Allah. Bu da güzelmiş. Bu arada siz de yorumlarda en beğendiğiniz T N T veya roketi yazmayı unutmayın. Hepsine cevap vereceğim bu arada. Şimdi son olarak Hellfire T N T'miz var. Bakalım bu nasılmış. Şöyle patlattım. Biraz uzaklaşayım. Bu biraz tehlikeli bir şeye benziyor. Çünkü üzerinden alevcikler fışkırıyor. Baksanıza. T N T patlar mısın artık? Ne? Oha, gaz var yukarıda. Evet, bütün köyü yok ettim. Arkamdaki köylüye baksanıza. Şu an diyor ki diye bağırıyor.
Oğlum ne oldu benim köyüme?
Köyüne tost yağmur geldi. Tam köyün etrafında hiç çimen olmadığı için biraz ormanlık kısma geldim ve burada birazcık seviye kasacağım. yirmi sekiz seviye toplamayı başardım. Biraz yorucu oldu ve çimenler için korkutucu bir tecrübe oldu. Şimdi gidip biraz daha T N T alalım. Geldik. En son şu yedinci seviye T N T'sini almıştık. Geriye kaldı sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Oo, on beş çok merak ettim bu arada. Geldik sekizinci seviye aldık. Bunlar bayağı zorlaştı bu arada. Bir tane de dokuz seviye var ve bu bayağı iyi bir şeye benziyor. Üzerinde atom bombası gibi bir şey var. Bence bu gayet iyi olacak. Şimdi bir de on seviyemiz var. Tamamdır. Ah, bir seviyem kaldı. Köye geri dönüp bunları da deneyelim. Hop geldik. İlk olarak şu Jumping T N T'yi deneyeceğim. Al bakalım. Oha, ne oluyor? Bir saniye, T N T zıpladı. Oha, bu çok iyiymiş. Oha! Bunu bayağı beğendim. Baksanıza zıplayarak geziyorlar. Oha, çoğalıyor bunlar bir de. Hey! Bekle beni. Nereye gidiyorsun? Allah, dur, şamar attılar. O bayağı çoğaldılar bu arada. Baksanıza şu tarafta on tane falan var. Tamam, bunlar orada öyle takılırken biz de diğer T N T'mizi deneyelim. Şimdi sırada atom bombası gibi olan bir T N T'miz var. Baksanıza çok havalı duruyor. Bu büyük ihtimalle bütün her yeri yok edecek ama denemeye değer. Şöyle tıkladım. Kaç eamr, kaç. Hey, bu ne? Oha! Gökyüzünden bir roket geldi. Bu da güzelmiş bu arada. Gökyüzünden roket düştü. Ama Air Strike kadar güzel değil. Onda bir sürü roket düşmüştü çünkü. Şimdi sırada şöyle havalımsı bir şey var. Böyle bunu da patlattım o zaman. Bir şey mi düşüyor? Oha, gökyüzünden meteor düştü.
Ne? Bayağı güçlüymüş bu arada. Kaçmama fırsat bile olmadı. Biraz daha seviye kasmam gerekecek. Ama önce buradan çıkmam lazım. Bu arada köyün şu tarafı biraz lavımsı bir şeyler olmuş böyle. Nether'a dönüşmüş. Büyük ihtimalle Nether benzeri böyle gaz çıkan bir tane T N T'miz vardı. Ondan oldu. Şuradan biraz seviye kasalım şöyle. Evet, bütün köyü yok ettiğim için çok üzgünüm. Yine de diğer T N T'leri deneyeceğim. Baksanıza etrafı mahvetmişim bu arada. Neyse, kırk dört seviye yaptık. Hemen markete gidelim. En son nerede kalmıştık? Şu on seviye T N T'sini almıştık. Bu ne? Üzerinde dünya var. Büyük ihtimalle bütün dünyayı yok edecek. on üç seviyelik bir tane var. sekiz seviyem kaldı. Daha alamıyorum. Tüh. Şuradaki roketi deneyeceğim bu arada bir daha. Tamamdır, geri geldik. Şimdi şu roketi bir daha deneyeceğim. Merhaba koyuncuk. Al bakalım. Koyuncuğa pek etkisi olmadı ama daha ortadan ikiye böldüm. Şimdi T N T'ler beni sürekli şamarladığı için game mode'a geçmek zorunda kaldım.
Çünkü o görsel şölenleri ölerek bölmek istemiyorum.
Mükemmel şekilde izlemek istiyorum. Garip T N T'mizi patlatalım. Ne oluyor? Ee, evet. Aslında çok da havalı değilmiş. Etrafındaki ağaçları yok etti ve büyük bir çukur açtı. Oha, zehirlendim. Radyasyonluk bir T N T. Ha, şöyle diğerini de patlatalım hemen. Şöyle patlattım. Bu neymiş? Aa, gökyüzünden yine bir şey geliyor. Oha. Bu büyük meteor bu arada. Kocaman bir araziyi yok edecek. Boom. Aa, ne oluyor? Oha. Bir sürü meteor düşüyor şu an. Oha, bu çok havalı. Bence en güzel T N T bu. Baksanıza verdiği etkiye. Kocaman bir araziyi yok etti. Bu arazinin içinde olan canlılara üzüldüm. Şimdi son bir tane daha T N T'miz var. Deneyelim. Oha, ne oldu buna? Şöyle biraz uzaklaşayım. O oyunum çöktü. E bu da diğerinden birazcık küçük çukur açtı ve hiçbir etkisi yok gördüğünüz gibi. Bence o deminki patlayan çok iyiydi. Baksanıza her yeri lav yaptı. Tamam, şimdi birazcık daha seviye kasıp diğer T N T'leri de alalım. Hop geldik. Wither T N T'si sanırım. Baksana tipe. Ha, bunu alalım ve son olarak çok merak ettiğim roket var. Çok iyi bir şeye benziyor. Tamam, ilk olarak şimdi şu Wither T N T'sini deneyeceğim. Şöyle koydum. Hop patlatalım. Kaç kaç kaç. Oha, Wither oluştu. Allah. Bir şey oldu. Ama şamar yemedim. Evet, şimdi yiyeceğim. Bırakın peşime. Bir sürü var. Bu T N T'nin böyle bir şey olduğunu bilseydim büyük ihtimalle kullanmazdım. Hayır. Hayır, bırakın peşime. Oha, şunlara bakın. Üstlerinden uçtum. Tamam. Bir saniye, air strike. Air strike saldırısı. Al bakalım. Aa, bütün hepsi yok olmuş. <laughs> Ne oldu? Şu atom bombası şeyini atalım bakalım. Büyük ihtimalle hepsi yok olacak. O zaman şöyle attım. Oha, bu ne? Oha, şuna bakın. O her şeyi yok etti bir anda. Şu, şuna bak. Oha! Oyunum dondu. Yerin içinden duman yükseliyor. Atom bombası dumanı ve kırmızı. Ve bütün Wither'ları yok ettim, evet. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla T N T'li video görmek isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarda da sizi bekliyorum. En beğendiğiniz T N T'yi yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.